Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Sevgili balıklar, bir kalp kırgınlığıyla başlanmış bu haftaya. Aile içinde bir hastanız mı var? Ya da sıkıntı dolan bir insan mı var? Bunu düşünmekten, buna üzülmekten biraz böyle duygusal başlamışsınız. Belki bir seyahattesiniz, belki bir seyahate çıkmak istiyorsunuz. Uzun zamandır almak istediğiniz, verdiğiniz borç veya bir satıştan dolayı elinize geçmeyen bir miktar para elinize geçecek. Bir miktar bir rahatlamanız olacak. Sevgili balıklar, olumlu düşünün, asla negatif düşünmeyin. Evet, hastalıklar var, sıkıntılar var ama şifa da uzak değil. Bir bereket, bir bolluk içine girme durumunuz söz konusu. Düşmanlıklar, tartışmalar, huzursuzluklar canınızı sıkabilir. Geçmişte bırakmak istediğiniz bir insan tekrar karşınıza çıkabilir. Laflarıyla, sözleriyle, iğneleyici davranışlarıyla size huzursuzluk verebilir. Dikkat edin. Merhametiniz, duygusallığınız, bazen de inadınız, bazen de gereksiz kaprisleriniz işte insanların sizin hakkınızda karar vermesini zorlaştırıyor. Bir tarafınıza bakıyorlar gayet iyi ama bir tarafınıza bakıyorlar gergin, stresli, size nasıl davranacaklarını bilemiyor olabilirler. Olasılıkları değerlendirin. Hayatınızla ilgili karar verecekseniz artık bazı şeylerin net bir şekilde ortaya dökülüp artık neyin doğru neyin yanlış olduğu kararını öğrenip ona göre de tavır içine girebilirsiniz. Yakın çevrenizden iyi bir kadın, mantıklı, güçlü bir kadınla yapacağınız bir konuşma özel hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili ciddi kararlar almanızı sağlayabilir. Sevgili balıklar, ikilemler var. Sizde de enerjiniz düşük, yorgunluğunuz var. Birilerine yaranmak için değerlerinizden vazgeçmenize gerek yok. Ya da birilerine ya şu yanlışımı yaparım, bu bana böyle mi davranıyor demenize gerek yok. Olduğunuz gibi olun. Sizi seven sever, sevmeyen sevmez. Kimseyi mutlu etmek için hayatınızdan fedakarlık yapmanıza gerek yok. Aşk, aşık olabilirsiniz. İlan aşk yapabilirsiniz. Evlenme teklifi alabilirsiniz sevgili balıklar. Ummadığınız bir yerden elinize geçecek toplu bir miktar para sizi çok mutlu edecek. Tapu işleriyle uğraşmak zorunda kalabilir bazılarınız. Ev alım satım işi, ev devir işi olabilir.
Genç delikanlı evladı olan bir balık bireyiyseniz çocuğunuzun ufak bir sıkıntısı biraz canınızı sıkabilir. Kafanızı kötü düşündürmeyin ama tabii ki onun yanında olmak isteyebilirsiniz. Sabırla beklediğiniz ve umut ettiğiniz ama bazen umutsuzluğa düştüğünüz bir konuda gerçekten istediklerinizin olacağını görebilirsiniz. Bolluk, bereket geliyor, para geliyor. Sağlık, evet, üzüntü var, gözyaşı var ama sonunda da Allah'tan umut kesilmez, ferahlık var. Bel ağrılarına dikkat edin. Bedensel ağrılar, gribal enfeksiyonlar yüzünden size zorluk çıkarabilir. Sevgili balıklar, ne istediğinizin bilincinde olursanız, ona göre davranırsanız gerçekten çok olumlu gelişmeler içine girebilirsiniz. Ama olumsuz davranırsanız, negatif düşünürseniz gerçekten üzülebilirsiniz. Mantığınızı çalıştırın. Risk almaktan korkmayın. Kararlarınızda net olun. Planlı, programlı hareket edin. Yolcunuz var. Yolcunuz gelebilir. Siz yolculuğa çıkabilirsiniz. Para, çok yoğun para harcayabilir. Dikkat edin, paranızı birazcık kısın, tasarruf edin. Çok yoğun harcamalar yapabilir. Sonra da sıkıntı içinde kalabilirsiniz. Diyelim uzun zamandır görmediğiniz bir yakınınız, bir akrabanız, bununla karşılaştınız, bundasınız, misafirliktesiniz. Yıllardır sizden gizlenen, yıllardır sizin bildiğinizi zannedip susulan bir gerçek ortaya çıkacak. Çok şaşıracaksınız ve bu herdeyse bakış açınızı değiştirecek. Kararlarınızda çok etkin olacak bu duyduklarınız. Niyetinizin, dileğinizin yavaş yavaş gerçekleşeceği bir süreç. Bu arada mide ağrılarına, bağırsak problemlerine dikkat edin lütfen. Uyku düzensizlikleri yorgunluk veriyor ve çok yoğun sıkıntı içinde olabilirsiniz, üzüntü içinde olabilirsiniz. Lütfen güçlü olun, ayakta durun. Taşıyamayacağınız kadar yük yüklemeyin. Bir sağlık seyahati gündeme gelebilir. Sizden ya da ailenizden birinin sağlık problemleri vardır. Bununla ilgili diyelim başka bir ülkede bunun tedavisi oluyordur, başka bir şehirde oluyordur. Bununla ilgili bir seyahat söz konusu. Bebek müjdesi var, bolluk bereket var. Sürprizlerle size gelecek güzel bir haber ve bolluk bereket, zenginlik sizleri bulacak inşallah diyelim. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Hayvanlarımızı koruyalım. İnanın onlar Allah'ın bize emaneti, masum yaratıklar. Hiçbir zaman o masumlara zarar vermeyelim. Güzel bir hafta geçirin. Mutlu bir hafta geçirin. Sağlık dolu, huzur dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.